Ee, şu anda Malatya ve Elazığ'da deprem sonrası depremzedelerin elektrik ve doğalgazları üç ay ertelendi.
Evet.
Bu da resmi gazetede yayınlandı. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Evet. Yani zaten he, tabii güzel bir şey yani.
Güzel bir şey, gay güzel karşılıyoruz tabii. Olması gereken şey oldu.
Yani ertelemesi tabii güzel oldu yani. Çünkü e, çünkü biz çalışıyoruz zaten.
Şunu, şunu indir aşağı da konuş.
Mesela tamam S S K şeyimiz falan kesilmedi ama yani biz de çoğu zaman yani yatmak zorunda kaldık yani çünkü iş yerinden de.
Size de
İlgiler güzel bir adım atmıştır.
önemli bir adımdı.
Tabii tabii önemli bir adım.
En güzeli. Ne güzel. İşte biz böyle devlet istiyoruz. Çok güzel bir şey. Allah devletimizden razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin. Bunlardan önceki hükümet de depremzedelere gelen parayla, toplanan parayla devlet maaşını ödüyordu. Memurunun, işçisinin, emeklisinin maaşını ödeyemiyordu bile. Şimdi bedavadan elektrik ve doğalgaz. Nankör olmasınlar.
Valla Allah vesile olandan razı olsun. O mağduriyeti yaşayan insanlara böyle bir ince düşünceyle yaklaşılması güzel tabii. Demek ki bu da devletin ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Yani yirmi yirmi beş sene önce bunu yapamazdın mesela. O zamanki depremlerde neler olduğunu herkes iyi bilir. Bu mükemmel bir şey. Bu gelişmiş ülkelerde yapılan bir davranış. Takdir ediyoruz.
Ee, depremzedeler için mi bu? Depremzedeler için şunu söyleyeyim. Ya bazen iyi oldu, bazen de kötü oldu. Çünkü e, yıkılan binaların bazılarında Elazığ olsun mesela. Yardım edilecek diye mesela konuşuluyordu. E, tanıdığım birkaç arkadaşım dahil en fazla verdikleri on bir bin lira. on bir bin lira bir kazazede için hiç uygun bir para değil yani. Yet- Yani daha fazlası yapılabilir.
Daha fazlası mı yok?
Benim mesela tamam evimin sigortası olmayabilir ama ben yıllardır çalışmışım, vergimi vermişim. Ama devletten mesela bunu biraz da yardım olarak, destek olarak alsalar da iyi olurdu. Sadece kredi olarak almasalar daha iyi olurdu yani.